Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber FIFA Mobile oynayacağız. Yani FIFA Mobile. Eskiden çekmiştim iki tane videosunu. Yani inanılmaz beğenilmişti. Şimdi tekrar çekiyoruz. Evet, 2 saat oldu açılmıyor. Bir tane öğe satılmış. Yok, teklif vermeyeceğim. Neyse, versem mi? Öğe zaten satılmış. Arkadaşlar iyi bir transfer yapmalıyız. Yani ilk ama takımımı göstereyim hiç değilse. Bir takımımıza bakalım. 80 gen takımımız. İnanılmaz iyi oyuncular var. Firmino falan var. Muslera'yı aldım kaleye. Yani bugün acayip paketler açacağız. Ama GMR'de bir şey var. Ne var? Şuraya bakalım. Arkadaşlar bulamadık. Bulamadık. Aradık aradık bulamadık. Şimdi bir takıma transfer yapmalıyız. İlk önce bakalım takımımıza. Ne eksiği var takımın. Takımın bir tane defans eksiği var. Yani orta sahamız çok güçlü. Ama bir tane daha forvet takviyesi yapabiliriz. Bence forvet takviyesi yapalım bir tane. Defansa da önem veriyorum ama işte forvet biraz daha yani önemli. Bir 80 gen arayalım. Kale. Şuradan bir santrafor arıyorum. Veya stoper. Oyuncu adını girmeye gerek yok. Fiyat geçerli teklif yok. Teklife bir 90 bin yazalım. Buraya da 110 bin. Bir şey bu yok, oha. Brom nasıl yok?
40 demeyelim, 40 demeyelim. Şuraya o zaman 74'e çekelim. Oha, nasıl yok? Kaliteyi bir seçkin yapmayalım. Bırak kaliteyi. Kaliteyle uğraşma. Oha. Oğlum. Kaliteyi seçmiyorum oğlum ben. Sıfırla. Kaliteyi sıfırla. Oğlum nasıl yok ya? Adam yok bildiğin. Neyse. Görevlerimize bakalım. Benim cevher toplamam lazım. Aynen bak burada cevherli görev var. Sezonlara girelim. Klasman 10'a girelim. Ve maça başlayalım. Arkadaşlar 3-4 maç yapacağım. Yani bu video çok izlenirse ikincisi, ay dördüncüsü gelecek bunun. Zaten önceden 2 bölüm vardı. Bu üçüncü bölümü. Yani bayağı güncelleme gelmiş bu oyuna yani. Bayağı güzel şeyler olmuş. Arkadaşlar kasıyorsa kusura bakmayın yani. Ya ne yapıyor? Beyler bu oyun nasıl oynanıyor? Kaç geniniz var? Bir yazın yorumlara. Kaç tane karakteriniz, efsaneviniz var mı işte şeyde Brawl Stars'ta? Yani öyle yazın. Bu oyunda kaç gensiniz işte? Kaç kimyanız var? En güçlü oyuncunuz ne? Bir yazın yorumlara. Çıktı. Bekliyorum yorumlarda. Bekliyorum yani yorumlara. Haydi. Hadi beyler ya. Çok yavaşsınız. Martinez güzel. Ödegaard, Ödegaard, Ödegaard bıraktı. Firmino gidiyor. Firmino vur, Firmino. Gol, gol, gol. Değil, çok kastı. Gol Firmino. Çok güzel vurdu Firmino.
Evet, buradan Firmino'ya gönderdik. Firmino gidiyor. Firmino gol gol gol. Firmino gol. Gol Firmino. Gol gol gol. Firmino. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ödegaard gidiyor. Beklenmedik atak. Ödegaard uzaktan denedi. Gol! Ödegaard, Ödegaard, Ödegaard. Ödegaard. İnanılmaz bir gol. Çok acayip bir gol. Ödegaard'dan inanılmaz güzel bir plase. Kaleci uzanmadı ve top ağlarla buluştu. Şimdi Firmino, Molina. Firmino, Molina tekrar. Molina vurdu, kaleci. İlk yarı bitmek üzere. Emir takımı korner kullanacak. Ödegaard vurdu kafayı, gol. Molina gol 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 gol. 4-0. 4-0. Bu adamlar çöp çöp çöp. Arkadaşlar size inanılmaz meydan okumam var. Bu videoya 40 like gelirse, ay 40 aynen like gelirse 40 saniyelik bir diss şarkısı yapacağım. Brawl Stars diss şarkısı. Hadi bakayım. Veya FIFA Mobile diss şarkısı. EA çok kazıkçı. Kazıkçı EA. EA Sports'a sesleniyorum. Fiyatları biraz indirirlerse sevinirim yani. Konu zaten bununla ilgili olacak. Arkadaşlar şu ataktan sonra bitirmem gerek. Haydi görüşürüz. Bye bye.